Ağam çok canım sıkıldı evde hapis gibi. Ne zaman azade olacağım ben?
Esaret bitti.
Bana gitmeyecek misin?
Kan davası tehlikesi şimdilik geçti sevgilim. Bana gitmeme de gerek kalmadı.
Gitme. Hiçbir yere gitme.
Sevgilim. Buradayım aşkım. Beraberiz. Yarın Ömer için imzalarımızı atacağız.
Hadi yemeğe çıkalım, kutlayalım bunu. Zaten 2 gündür evdeyim, çok sıkıldım.
Bir tanem, ben çıkamam.
Niye?
Arabada halletmem gereken bir problem oturuyor.
Ne problemi?
Mehmet.
Ne?
Eşref evin önünde yakalamış onu. Beni bekliyor.
Oh be. Nihayet ondan kurtulacak mıyız yani?
Evet.
Aşkım lütfen kendini riske edecek bir şey yapma. Değmez o adama.
Haklısın aşkım. O adama değmez ama sana değer. Ali.
Buyur ağam.
Benim arabayı sen götür.
Baş üstüne ağam.